Arkadaşlar, Mitsubishi Pajero 97 model MK2 Gen 2 serisinin çakmak problemi için göğüsü söktük. Vites kolunun burayı söküyorsunuz. Çakmaklığın arkasında şurada somun olan yeri görüyorsunuz. Somun. Bu somunla şu parçayı buradan çıkarıyorsunuz. Şuradaki teli görüyor musunuz? Bu tel diyot görevi görüyor. Yüksek akım geldiği zaman bu tel eriyor. Aynı sigorta gibi. Buraya bir önlem koymuş. Çakmaklığı komple sökmenize gerek yok. Bu buradan sadece bir vida ile çıkıyor. Vidayı çıktıktan sonra buradaki özel bir tel, eriyebilen yüksek akımda bulabilirseniz ondan bulup takabilirsiniz. Bulamazsanız artık normal bir kabloyla bu devreyi tamamlayarak tekrar yerine takabilirsiniz. Sorun bu. Çakmaklık yukarıdan çıkmıyor. Ben bayağı bir uğraştım. Bu göğüsü komple sökmeniz gerekiyor. Aslında sökmesi çok basit, zor gibi görünüyor ama 2 6 vidayla çıkartabiliyorsunuz. Buradaki konsolu söküyorsunuz. O konsol bunun üstüne basıyor çünkü. O konsolu kaldırdıktan sonra vites kolunun oradaki şeyi söküyorsunuz, konsolu. Sonra yukarıya kaldırarak fişleri yerinden çıkartıp bu şekilde şurada vida yerini görüyorsunuz. Vidayı söktükten sonra bu küçük parçayı alıyorsunuz. O kabloyu yapıyorsunuz.